Uzaktan yakından her nereden teşrif ettiyseniz Hatay Büyükşehir Belediye'mizin Ramazan çadırına ve etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, sözlerin en güzeliyle programımızı başlayacağız. Sözün en güzeli Hazreti Kur'an'dır. Kur'an Allah'ın sözüdür. Söz Allah'ın olunca yerde gökte ne varsa insu cin, bütün mahlukat susar ve dinler. Öyleyse biz susalım, Rabbimiz ayetleriyle konuşsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulillahumma malikel mülki tu'til mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ' ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ' biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Tulicul leyle fi'n-nehâri ve tulicun nehâra fil-leyl ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisâb. Sadakallâhul azîm. El-Fatiha.
Dörtyol Yavuz Selim Camii İmam Hatibi Salih Polat hocamıza bu güzel okuyuşundan dolayı, tilavetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Aziz dostlar, güzel insanlar, çok uzaklardan çok değerli bir misafirimiz var. Öncelikle misafirimizi huzurunuza davet etmeden önce Ahmet Bulut hocamız kimdir?
Onu şöyle bir hemen tanıverelim. Efendim bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Çanakkale'nin Bayramiç ilçesi Karaköy köyünde doğdu. İlkokulu köyde, orta ve liseyi Bayramiç İmam Hatip'te, üniversiteyi Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okudu. Türkiye onu namazla tanıdı. Ne güzel bir tanınma. Namaz gönüllülerinin çalışmalarını organize ediyor. Konferanslara katılıyor, T V programları yapıyor, evli ve dört çocuk babasıdır. Kendisinin tabiriyle Allah'ın dinine hizmet etmeye çalışan bir kul, Namaz Gönüllüleri Platformu kurucusu, eğitimci, yazar ama o kadar da okur ve de çok güzel konuşur. Şimdi o çok güzel konuştuğunu size de göstermek üzere büyük alkışlarınızla Ahmet Bulut hocamızı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Selamünaleyküm. Kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, öncelikle Yüce Rabbimize hamd eder. Sevgili Peygamberimize salat ve selam ederek sözlerime başlarım. Efendim, Ramazan-ı Şerif'in artık son günleri, bayramın gölgesi üzerimize düştü. Çanakkale'li bir kardeşiniz olarak ilçenize bu kaçıncı gelişim bilmiyorum. Ama birkaç ay önce yine buradaydım. Allah nasip etti. Bugün yine Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde Ramazan çadırında bir araya geldik. Rabbimden niyazım odur ki bizleri bu çadırın altında iftar öncesi bir araya getirdiği gibi yarın mahşer gününde böylece bir peygamberimizle de Firdevs cennetinde buluştursun. Amin deyin. Çünkü bizi böyle e, yapılan dualarda makbuldür diyor sevgili Peygamberimiz. Şimdi size satır başlarıyla bazı e, bilgiler paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de birçoğumuzun ezberinde olan ve abdest aldığımızda okumaya gayret ettiğimiz mübarek surelerden bir tanesi Kadir Suresi. Efendim, Kur'anca tescilli mübarek gece, Ramazan-ı Şerif'te gizlenmiş gecesi.
Rabbimiz bununla ilgili bir mübarek surede bize bilgi veriyor. Efendim ne zaman Ramazan ayının içerisinde, Ramazan ayının son on gününde, Ramazan ayının son on günün tek gecelerinde ve yirmi yedinci gecesinde arayın diye sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere böyle uyarı vermiş. Kendisi de Kadir Gecesi'ni bütün Ramazan peşine düşmüş, aramış. Bize müminler olarak düşen önemli vazifelerden bir tanesi, hani atalarımızın güzel bir sözü var ya, her geceni Kadir bil, her gördüğünü de Hızır bil diye. Her gecemizi Ramazan ayı boyunca Kadir Gecesi gibi bilirsek inşallah Rabbimizden ümidimiz olur ki kadirli, kıymetli, biz de Allah katında muteber bir kul oluruz. Peki Kadir Gecesi'ni böyle kıymetli kılan ne? Önce ayetten birkaç bölümünü okuyalım. Muhakkak ki biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi nedir sen bilir misin? Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. O bin aydan daha hayırlıdır diyor. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni böyle kadirli, kıymetli yapan ne olmuş? O gecede Kur'an nazil olmaya başlamış. Kur'an'la sevgili Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın buluştuğu gece, Kadir Gecesi. Kardeşlerim, Kur'an'la Peygamberimiz buluştu. Abdullah'ın yetimi iken alemlere rahmet oldu. Rahmeten lil alemin. Mekke-i Mükerreme taşlık, kayalık, çöllük bir şehir iken şehirlerin anası oldu. Mekke-i Mükerreme oldu. Ramazan ayı diğer aylardan farklı hale geldi. on bir aya sultan oldu. Efendim Kur'an'ın nazil olduğu gece ise Kadir Gecesi oldu. Efendim bin aydan hayırlı oldu. Şimdi dört yollu kardeşlerim, hele bir düşünelim. Bu Kur'an bizim hayatımıza nazil olursa, bizler dört yolda yaşayan müminler olarak Kur'an'la buluşursak bizim değerimiz kaça katlanır? Biz de Kadir Gecesi gibi böyle kadrini, kıymeti bilinen bir kul oluruz Allah'ın izniyle. Onun için Ramazan ayında ve şu son günlerde en çok dikkat etmemiz gereken soru, Kur'an'la buluşabildik mi? Kadir Gecesi'nde bizlere ikram edilen bu nimetten biz de faydalanabiliyor muyuz? Birinci soru bu. Bir, bunun için Kur'an'ı nazil olduğu, bize gönderildiği diliyle öğrenmek birinci vazifemiz. Bu dönemde yediden yetmişe yaşımız ne olursa olsun ben Kur'an okumasını bilmiyorum diyen kardeşimin hiçbir mazereti kabul edilmez. Çünkü öğrenmek için her türlü imkan bizlere sunulmuş.
Hele bu dijital nesil var ya, Elif kuşağı. Sizin hiç şey mazeretiniz yok. Öğrenmek için her türlü imkan verilmiş elhamdülillah. İkincisi, ikinci vazifemiz, okuduğumuz Kur'an'ın Türkçe mi anlıyorsun, Kürtçe mi anlıyorsun, hangi dilden anlıyorsan, anladığımız dilden okuyacağız. Bu kitapta Rabbimiz bizden istedikleri neler, istemedikleri neler, bunu öğreneceğiz. Ses. İkincisi, dediğim gibi manasını öğreneceğiz. Bu ağır olunca mikrofona dayanamadı. Üçüncüsü, okuduğumuz, anladığımız kitabımızda Rabbimizin emrine uygun bir ömür süreceğiz.